İDEX iki bin yirmi iki fuarındayız. Metco Dental olarak Metasys'in standini ziyarete geçtik. Evet, bu fuarda Metasys ürünleri hem Metasys'in kendi açtığı standte hem de Metco Dental'in standinde yer almaktadır. Ben şimdi bu vesileyle bütün Metasys cihazlarını size tanıtmak istiyorum. En küçüğünden en büyüğüne kadar farklı Metasys modellerini görebileceksiniz. İşte şimdi karşınızda EXCOM Hybrid bir S. XCOM'un en küçüğü bir ünit için tasarlanmış olan merkezi sistemlerde kullanılabilen cerrahi aspiratör. Merkezi derken tabii merkezi daha büyükler için merkezi diyoruz. Aslında yaş tip aspiratör, semi hybrid dediğimiz mantık suyu ve havayı birlikte emerek tahliyesini gerçekleştiriyor. Santrifüjü üstünde. EXCOM Hybrid bir S'in kontrol paneli bu şekilde geliyor. Duvara monte ediliyor. Son derece sessiz bir cihazdır. Şimdi cihazı tetikliyorum ve çalışması size gösteriyorum. Evet. Cihaz çalışmaya başladı. Son derece sessiz bir cihaz ama kuvvetli bir hava emişi söz konusu. Ben buradan hava emişini hissedebiliyorum. EXCOM Hybrid'ın bir büyük modeli EXCOM Hybrid bir. EXCOM Hybrid bir, bir veya iki ünit bağlayabileceğiniz kapasitede bir cerrahi aspiratör. Orta boy klinikler için güzel, ideal bir seçim. Bunun da çalışmasını size göstermek istiyorum. Ünitinizdeki e, aspirasyon tetiklendiğinde şuradan tetikleme mekanizması var. Ben bunu tetikleyeyim. Cihazı açtık mı? Evet, cihazı açtık. Evet, cihaz çalışmakta. Bu da son derece sessiz çalışmakta. Ama güçlü bir hava emişi var. Bakın, emişin elim yapışıyor. Kuvvetini görebiliyorsunuz. Buradan da hava çıkışını görebilirsiniz. EXCOM Hybrid bir cihazı da bu şekilde bir çalışma göstermektedir. Şimdi bunun bir büyük modeli olan EXCOM Hybrid iki ve daha büyük modeli olan EXCOM Hybrid beşi görmek üzere Metco Dental standine gidiyoruz. Hadi bakalım Metco Dental standine. Evet, Metco Dental standine gelmek üzereyiz. Evet, Metco Dental standindeki EXCOM ürünlerini burada size tanıtmak istiyorum. İşte EXCOM Hybrid iki. EXCOM Hybrid iki, XCOM'un iki veya üç ünit kapasiteli aspiratörüdür. Bu son derece güçlü bir emiş kapasitesine sahip olan aspiratör. Ee, Yarı ıslak emiş yapar. Havayla birlikte emiş yapar. Yine aynı şekilde buradan hava çıkışı vardır. Buradan emişi ve burada da e, filtresini görebilirsiniz. EXCOM Hybrid iki cihazınızın e, özellikle orta ve büyük boy klinikler için tavsiye edeceğimiz bir cihazdır. Bunlar yedeklenebilir. Yani iki tane EXCOM Hybrid iki ile daha fazla kapasite de elde edebilirsiniz. Ama buna gerek yok. Çünkü bu durumlar için EXCOM Hybrid beş var. Evet, EXCOM Hybrid beş cihazının yanına gidelim şimdi. Bunu görelim. EXCOM Hybrid beş cihazımız. Evet, bu cihazımız beş veya altı unit aynı anda bağlanabilecek kapasitede çok güçlü bir cihaz. Zaten görüyorsunuz giderek cihazların ebadı büyüyor, kapasitesi de artıyor. Burada e, güçlü bir fan motoru var, fanı vardır. Motoru ortadadır. Üst kısmında da separatörü vardır. Bu cihaza gelmişken EXCOM Hybrid serisinin separasyon mantığını da anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi cihazın hepsi bu. Herhangi bir separasyon tankı yok. Çünkü tahliyeyi direkt separatörün üstünden yukarıdan santrifüjle gerçekleştiriyor ve motor hiçbir şekilde su emmiyor aslında. Daha ilk hareketle birlikte su direkt tahliye ediyor. Çünkü aynı aks hem pervaneyi döndürüyor, motorun çalışan aksı hem pervaneyi, emiş pervanesi döndürüyor hem de separatörü döndürüyor. Dolayısıyla herhangi bir separasyon ve separasyon tankı ihtiyacı olmadığı için servis ihtiyacı da minimum seviyede. Son derece stabil ve rahat çalışan bir cihaz. Gerçekten kuvvetli emişiyle de göz dolduruyor. Burada da kontrol paneli var. Yine aynı şekilde tetikleme mekanizmasını buraya bağlayıp tetiklediğinizde hangi unit tetiklenirse o unit kadar hava çekiyor. Mesela aynı anda iki unit tetiklendi. Ona göre otomatik olarak e, basıncını, negatif basıncını ayarlıyor. beş unit birden tetiklenirse daha yüksek devirle motor çalışarak ona göre bir çekiş sağlıyor. Tamamen otomatik çünkü içinde basınç sensörleri ve negatif basınç vakum sensörleri mevcut. Siz hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Yani kliniğinin siz de bunu koyuyorsunuz ve unutuyorsunuz. Tek yapmanız gereken giderini düzgün bir şekilde bağlamanız, hafif bir eğimli bir şekilde, dört derece bir eğimli şekilde tıkanmayan geniş bir gidere vermeniz gerekiyor. Ee, şu gideri buradan hortum eğimli bir şekilde gidere gidecek. Bu önemli. Emiş normal bir şekilde çok fazla kıvrımlar olmadan emişi sağlıyorsunuz. Yukarıya da sıcak hava için tahliyeyi veriyorsunuz. Tahliyede açık havaya direkt e, yani yağmurun gireceği bir noktaya çıkmıyor. Hafiften yukarı doğru açı verebilirsiniz. E, bütün bunları yapıp da kurulumu sağlattıktan sonra artık sadece Aspiratörün tetikleme düğmesini çekmek kalıyor. Gerisini EXCOM Hybrid serisi sizler için hallediyor. Hallediyor. Evet. Bu fuar vesilesiyle sizlere EXCOM Hybrid bir S tek unit, EXCOM Hybrid bir, bir veya iki unit, EXCOM Hybrid iki, iki veya üç unit, EXCOM Hybrid beş, beş veya altı unitlik modelleri göstermiş olduk. Yaş emiş konusunda üst segment bir aspirasyon e, istiyorsanız sizin başvuracağınız marka Metasys EXCOM serisidir. Metco Dental olarak teşekkür ederiz.